Ramazan Bayramı tatilinde Edirne'ye gelen yerli turistler kültürel ve tarihi alanlarla restoranlarda yoğunluk oluşturdu. Başta İstanbul olmak üzere civar kentlerden Edirne'ye gelen çok sayıda yerli turist, Selimiye Camisi olmak üzere kültürel ve tarihi alanları gezdi. İstanbul'dan gelen Tayfur Kılıç, Selimiye Camisi'ni görmek için Edirne'yi ziyaret ettiğini söyledi.
Biz de Ulu Camimizden geldik. Edirne Selimiye Camii'ni görmeye. Çoluk çocuk. Memnunuz, memnun kaldık. Edirne'miz güzel. Her şeyini tattık. Çok çok gezdik. Memnun kaldık. Çok güzel. Edirne'den memnun kaldık. Herkesi bekleriz ziyarete.
Edirne güzel, tarihi dokusuyla, her yönüyle muntazam bir şehir, butik bir şehir. Aradığın her şey bir arada. Selimiye'ye geldik. Diğer eski camidir, Ulu Cami'dir. Hepsini ziyarete geldik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Hadi aşağı doğru.